Mundo.
Mundo.
Mundo ezer.
Mundo ezer.
Gücün Mundo'ya yetmez.
Gücün Mundo'ya yetmez.
Ah!
Ah!
Mundo istediği yere gider.
Mundo istediği yere gider.
Mundo'ya gel.
Mundo'ya gel.
Ah!
Ah!
Mundo bu tarafa gider.
Mundo bu tarafa gider.
Ah! Ah!
Ah! Ah!
Ah! Ah!
Oh, oh, oh.
Mundo!
Mundo!
Ah!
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 Mundo adını çok söyler yoksa unutur.
Mundo adını çok söyler yoksa unutur.
Daha önce de oldu.
Daha önce de oldu.
<laughs>
<laughs>
Mundo bu tarafa gider.
Mundo bu tarafa gider.
Ah!
Ah!
Mundo istediği yere gider.
Mundo istediği yere gider.
Mundo'ya gel.
Mundo'ya gel.
Ah!
Ah!
Mundo'ya göre sen dev bir eziksin. <laughs>
Mundo'ya göre sen dev bir eziksin. <laughs>